Özellikle Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bu anlamda bir tık öne çıktı diyebiliriz. Sizlerin yaptığı çalışmalar neler oldu bu pandemi döneminde?
Evet. İsterseniz ondan bir cümle önce şunu ifade edeyim.
Buyurun.
Pandemi yokken hem seçim döneminde hem de 2019 ve o süreçte, yani 2019'un ikinci çeyreğinden itibarenki süreçte ben Samsun'da ya da Türkiye'de bir işsizlik olabileceğini, gençlerin özellikle bizi işsizlikle istihdamda zorlayabileceklerini düşünüyor idim. Belediyenin yeniden kurumsal kimliğinin, kurumsal yapısının yenilenmesi, dizayn edilmesi ve bu istihdama yönelik belediye bürokrasisinin ve belediyedeki hizmet alanlarının oluşturulması için bir çaba göstermiştik. Mesela biz o zaman ben seçim döneminde aktif istihdamdan bahsediyordum. Aktif istihdam benim buluşum değil.
Hı hı.
Kriz dönemlerinde, ekonomik kriz dönemlerinde dünya ekonomistlerinin ortaya koydukları bir şey, meslek edindirme. Yani bir mesleği var, atıyorum benim gibi hukuk mezunu ama işte hukuk mezunu hakim olamıyor, savcı olamıyor, avukatlık yapsa büro kirasını ödeyemiyor. Genç ne yapacak? En yatkın olduğu bu meslek alanında kendisine beceri kazandırması gerekiyor. Bu bizim meslek edindirme kurslarımızda da bunu yapıyorduk. Epey başladık. Büyük ölçüde bu konuda ciddi bir altyapı oluşturduk. Başladık ve bir süre sonra pandemi çıkınca ara verdik ama hazırlıklarımız tamam, ekibimiz tamam.
Hı hı.
Pandemi biter bitmez dilerim Haziran'dan itibaren yine halk eğitimle, İşkur'la birlikte, üniversiteyle işbirliği içinde sürdürüyoruz.
Hı hı.
Buradaki meslek edindirme kurslarından elde edilen becerileri özel sektörde sanayiyle işbirliği yaparak oralara aktarıyoruz arkadaşlarımızı. En azından geçici bir dönem bu süreç kalkıncaya kadar, Türkiye'deki ekonomi rayına oturuncaya kadar yeni çalışma alanları oluşturmaya çalışıyoruz. Bir de yerel yönetimler, demokrasinin temel değerleri, kent kültürünün oluşması gereken yerler. Samsun Atakum'da 81 ilden insan var. 81 ilden yurttaşımız var. Hepsi Atakumlu, bizim hemşerimiz. Hepsi kendi kültürlerini buraya taşımışlar. Burada bir ortak kültür oluşturmaya çalışıyoruz. Sanatın, kültürün ve sanat, kültür ve turizm üçlüsü diye adlandırdığım ve birlikte kentin gelişimine bu üçlüyü birlikte geliştirmeyi umut ediyoruz. Çünkü Atakum'da Türkiye'nin önemli üniversitelerinden biri var. 19 Mayıs Üniversitesi var.
Evet.
40 bin üniversite öğrencisi Atakum ilçesinin sınırları içinde yaşıyor. Bunun 5 bini yabancı uyruk.
Yani aslında genç nüfusunuz da biraz fazla, değil mi?
Genç nüfusumuz var. Nüfusumuzun yarısı 30 yaşın altında.
Hı hı.
Yani çok önemli bir kent. Türkiye'de benzeri olmayan kentlerden bir tanesi. Belediyeyi klasik belediye sınırı dışına çıkararak bu gençlere onların önünü açacak, onlarla kenti bütünleştirecek, onlardan kent kültürüne destek alacak, katkı sağlayacak bir model geliştiriyoruz. Belediye yasasında gönüllülük diye bir hüküm var. Belediye yasasının önemli hükümlerinden bir tanesi. Önemli ölçüde gönüllüyle birlikte çalışıyoruz. Atakum Belediyesi'nin bu ekranlarda görülen tüm faaliyetleri neredeyse gönüllülerle yapılıyor.
Türkiye'de örneği olmayan akademik kadrolarla, sivil kadrolarla, sivil toplum örgütleriyle, özellikle ve genç ve kadınlarla kent konseyi oluşturduk. Kent konseyinin çatısı altında kadın meclisi, gençlik meclisi, mahalle meclisleri aktif bir şekilde kent demokrasisine oluşturmaya yönelik, yani gönüllülerle birlikte o yönetişim dediğimiz uygulamayı birebir uygulayan bir modele hazırlanmıştık ki pandemi devreye girdi.
Pandemi çıktı.
Pandemi devreye girdi. Pandemi bizim yaşantımızı, insanlarımızın yaşantısını, insanlarımızın hayat standardını, hayat tarzını değiştirdi, önceliklerini değiştirdi ve dolayısıyla bizim de değiştirdi. Pandemi neyi gerektiriyorsa, pandemi koşullarda insanlarımızın neye ihtiyacı varsa onu çözmeye, ona ulaşmaya, ona çözüm üretmeye çalıştık. Ben adaylık dönemimde bu söz bana ait, benim elim sizin omzunuzda olacak, sizin de iki eliniz benim iki yakamda olacak diye tanımlıyordum belediyecilik anlayışımı. Ne demek bu?
Hı hı.
Benim elim sizin omzunuzda, ben sizin tüm sorunlarınızı takip ediyor ve biliyor olacağım. Hepsini çözemeyebilirim ama sizin derdiniz benim derdim. Çözebildiklerimi çözeceğim, çözemediklerimi de çözüm yolları neyse birlikte bulacağız. Ama sizin de bir göreviniz var. O da yurttaşlık görevi. O ne demek? Sizin bütçelerinizle, sizin vergilerinizle oluşturulan bütçeyi harcıyorum ben. Sizin adınıza kenti planlıyorum ve sizinle birlikte planlıyorum. Soracaksınız, sorgulayacaksınız. Elinizi benim yakamdan çekmeyeceksiniz. Yani Atakum Belediyesi'ne oy verdim, başkanını seçtim. Bir 5 yıl bekleme yok. Adım adım takip edeceksiniz. Hem benimle beraber olacaksınız hem de yanlışım varsa sorgulayacaksınız gibi bir model.
Sayın Deveci, aslında bu bir yıllık süre içerisinde biz Atakum Belediyesi'ni hacizlerle de andık. Yani size gelen hacizlerle de andık, haberlerini yaptık birkaç kere.
Evet.
Bu haciz döneminde de aslında anlattığınız, vatandaşa anlattığınız şey şu oldu. Tek tek geçmiş dönemden şu borçlardan dolayı böyle böyle haciz geldi diye tek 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 aslında şeffaf o belediyecilik anlayışını da göz önünde sermiş oldunuz bu dönem içerisinde.
Evet. Evet, Atakum Belediyesi tüm diğer belediyelerde olduğu gibi kötü yönetilmiş, israflı yönetilmiş, öncelikleri iyi planlanamamış, kentin bütçesi kentin önceliklerine göre harcanamamış ama oraya takılıp kalmıyoruz.
Hı hı.
Ben bunu her zaman anlatıyorum, biraz da şunun için anlatıyorum. Yani bizim seçmenimizin yurttaşlık görevini ihmal etmemesi gerekiyor. Yurttaşlık ne demek? Anayasal bir sorumluluk ve anayasal ödev demek. Yani bizim yurttaşlarımıza bizim anayasamız hem sorumluluk yüklüyor hem de ödev yüklüyor. İkisi birlikte, iki saat başı. Yani ben oy verdim, siz gereğini yapın, yok. Yani kimin nereye harcandığını, ne yapıldığını takip etmeleri gerekiyor. Ben aday olduğum dönemde bunu bildiğim için iki eliniz benim yakamda olsun Demiştim.
Evet.
Yani evet, orada takılıp kalmıyoruz. Hem borç yapıyoruz, hem borç ödüyoruz, hem de Atakum'un ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Bu pandemi dönemi bizim evet sosyal belediyecilik gibi bir anlayışımız vardı, bir önceliğimiz vardı ama bunu biraz daha kalıcılaştırdı. İlk sokağa bizim ülkemizde virüs görüldüğü zaman dünyanın değişik bölgelerinde görüldüğünde biz hazırlıklarımızı yapıyorduk. Kendi ekiplerimizi ona göre hazırlamıştık. Bir gün olup Türkiye'de geleceğini biliyorduk. Türkiye'de ilk belirtiler ortaya çıktığında, sokağa çıkma yasakları ortaya çıktığında, maske takma zorunluluğu açıklandığında biz her şeyimiz hazırdı. Bu konuda tesislerimiz var. Başka hizmetler yapıyordular. Kültür tesisleri, özellikle kadın el becerileri, ellerinin oldukları kurs atölyelerimiz vardı. O atölyelerimizi hemen değiştirdik. Maske dikmeye ve Atakumlara, halka maske dağıtmaya başladık. Yani devletin o dönem işte PTT ile, Eczacılar Marifetiyle, TC kimlik numarasıyla maske dağıtmaya dağıttığı dönemde biz ürettik ve pazarlarda, esnafa, sokakta maske dağıttık. O maske ürettiğimiz dönemde gördük ki bizim şu klasik yaptığımız maskeler işitme engellilerde sorun yaratıyor.
Hı hı.
İşitme Engelliler Derneğimiz var, onlarla birlikte çalışıyoruz. Kaldı ki ben tüm sivil toplum örgütleriyle birlikte çalışıyorum. Hiçbirinin hiçbir projesini ve hiçbir talebini bugüne kadar geri çevirmedim. O ürettiğimiz maske işitme engellilerde sorun yarattı. Ne demek o sorun? İşitme engellilere dil, dudak hareketleri, mimikler çok önemli. Mimikleri kapattı, dudak hareketlerini kapattı maske. Ne yapmamız gerekiyor? Hemen arkadaşlarımız oturdular. Sağlık çalışanlarla, doktorlarla işbirliği yaparak hijyen kurallarını koruyan standartlara uygun şeffaf maske ürettik. Türkiye'de ilk kez. Türkiye'de ilk kez şeffaf maskeyi Atakum Belediyesi üretti. Ve oradan tüm işitme engellilere, buradan tüm işitme engellilere dernekler marifetiyle hem Samsun'da hem komşu illere dağıttık.
Çok kıymetli bir çalışma aslında Sayın Deveci yaptığınız iş.
Evet, evet, evet. Yani hayat bize bir takım şeyleri öğretiyor. O evde izolasyon döneminde parası var, bütçesi var ama işte hazırlıksız yakalandığı için ihtiyaçlarını karşılamıyor. Bir takım ekipler oluşturduk. O ekipler gidiyorlar, işte iletişim hattı oluşturduk, WhatsApp hattı oluşturduk. Benim şekere ihtiyacım var, çayım var, ihtiyacım var ya da başka bir şeye ihtiyacım var. Arkadaşlarımız gidiyorlar, alıyorlar, evinde kapısında kendilerine teslim ediyorlar faturasıyla, makbuzuyla filan. Bu tip ilişkiler geliştirdik. Daha sonra ben baktım bu iş uzayacak. Atakumlara ve Samsun'a bir dayanışma, toplumsal dayanışma çağrısı yaptım. Dedim ki komşusu açken tok yatan bizden değildir felsefesinin devamı takipçisiyiz biz. Bizim öyle bir kültürümüz var. Gün bugündür. Dayanışmayı bugün göstermemiz gerekiyor. Komşularımızın ihtiyacını bugün takip etmemiz gerekiyor. Komşuluk hukuku budur. Kent kültürü budur. Hadi buyurun dedim. Ve gerçekten hem Atakumlar hem Samsunlar karşılıksız bırakmadılar.
Tüm ihtiyaçları biz köprü görevi gördük. Tüm kentteki tüm komşularımızın, hemşehrilerimizin ihtiyaçlarını bu tip köprü vazifesi görerek dayanışma ve yardımlaşma anlayışıyla bize bağışlanan gıdalarla, işte giyecek eşyasıyla, temizlik eşyasıyla filan bir yerde neye ihtiyaç varsa o tip bağışlar yapıldı ve biz de onları hemşehrilerimize ulaştırdık.
Hı hı.
Bu arada
Aslında bu süreç devam ediyor değil mi Sayın Deveci? Çünkü hani şu anda da bir kapanma sürecindeyiz.
devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Mesela o dönemde bu yardımlaşma kanunuyla ilgili bizi biliyorsunuz belediyede bir takım sorunlar çıkarıldı.
Evet.
Hemen o zaman Gıda Bankası'nı ben zaten planlıyordum, planlamıştım epey. Hemen bir Özgür Bölüşüm Derneği adı altında arkadaşlarımız bir dernek kurdular. Hukuki kimlik kazandırdılar. Belediye meclisimizden geçirdik. Belediye ile o Özgür Bölüşüm Derneği işbirliği içinde Gıda Bankası kurduk. Adına da Ata Market koyduk. Tüm reyonları dolu. Tüm reyonları dolu. Şu ana kadar yaklaşık 600 hemşerimizin tüm ihtiyaçlarını, yani gıda, temizlik, hijyen, deterjan, mutfak malzemesi, giyim, ev eşyası, aklınıza ne geliyorsa tümünü karşılıyoruz. Şu ana kadar belediye bütçesinden bir kuruş para çıkmadı. Tümüyle dayanışmayla yapıyoruz ve Karadeniz'in en başarılı, Türkiye'nin en başarılı Karadeniz'de ilk Gıda Bankası uygulaması var. Daha önce de vardı, Paymer diye bir uygulama vardı Atakum Belediyesi'nde. Onu biraz daha geliştirdik, biraz daha yetkinleştirdik. Özellikle tekstil ve giysi ikinci el kullanılmış, kullanılmamış. Bir kısmını belediyeye getirip teslim ediyor hemşehrilerimiz. Bir kısmını kentin değişik yerlerine koyduğumuz kutulara atıyorlar. Oradan alıyoruz, temizletiyoruz, ütületiyoruz. İhtiyacı olan ailelere dağıtıyoruz. Geri kullanılmayan da sıfır atık projesiyle geri dönüşüme gönderiyoruz.
Hı hı.
Bu kapanma dönemlerinde tabii başka sorunlar da ortaya çıktı. Hasta oluyor, hastaneyle doktorla randevusu var, aşı olacak, ne bileyim alışveriş yapacak, sağlık koşulları iyi değil, engelli.
Evet.
Gidiyoruz evinden alıyoruz, doktora götürüyoruz, muayene ettiriyoruz, evine teslim ediyoruz. Aşısını yaptırıp evine teslim ediyoruz. Kendisini alıyoruz, alışverişini yaptırıp evine götürüp teslim ediyoruz. Size bu arada bir şey anlatayım.
Buyurun.
Viyana'dan bir hemşerimiz aradı beni. Dedi ki dayım ve yengem Atakum'da oturuyor. İkisi de emekli öğretmen. Her yerde anlatıyorum. Çok önemli. İkisi de emekli öğretmen, evleri de var. Ama bu akşam pişirecek, mutfaklarında pişirecek ihtiyaçlarını karşılayacak malzemeleri yok dedi. Ben hesabına dayımın para gönderdim. Dayım onur meselesi yapıyor ve almıyor, hesaptan çekmiyor. Sen buna bir çözüm üretebilir misin dedi. O verdiği sitede bir arkadaşım vardı, aradım, doğruladı. Hemen belediye ekiplerinin belediye giysilerini soyundurdum. Yani sivilleştirdim. Sivil bir araba. Belediye ekipleri sivil, yani belediyeden geldikleri görülmesin diye.
Hı hı.
Şu kadar bir aylık yetecek bir malzeme bir evde ihtiyaç olabilecek kendi olanaklarımla oluşturdum, şey yaptım. Kapısını çalın. Hiç şey yapmadan, duyurmadan, biz belediyeden geliyoruz falan demeden Cemil Deveci'nin selamı var deyin. Bırakın ve dönün dedim. 2 gün sonra arkadaşım beni aradı. Buluşmuşlar, anlatmış. Cemil ağlayarak anlattı bana dedi. Ne demek bu? Niye anlatıyorum bunu? Kendilerinin bir ihtiyacı yok. Emekli maaşları var, birikimleri var, evleri var ama sanayi bölgesinde oğlu ve torunu işsiz kalmış.
O an ihtiyaçları var.
Biri oğluna emekli kartını göndermiş, diğeri torununa emekli kartı göndermiş. Kendileri aç kalmayı göze almışlar.
Evet.
Ve bizim ihtiyacımız var da demiyorlar. Buna benzer çok var. Arkadaşlarından, komşularından, muhtarlardan, bizim saha tarama ekiplerimizden kendilerini hissettirmeden, komşularına duyurmadan takip ediyor, buluyoruz, ihtiyaçlarını tespit ediyoruz ve ulaştırmaya çalışıyoruz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu dönem bizim rotamızı değiştirdi. Zaten bizim böyle bir kültürümüz vardı. Kendisi açken tok yatan bizden değildir, bu bizim kültürümüzdür. Dayanışma kültürü bunu gerektiriyordu. Hayat da bize dayattı. Tüm belediyelerde olduğu gibi Atakum'da büyük bir başarıyla, gönüllülerin katkısıyla, gönüllüler torbaları kucaklayanlar, o gıda kolilerini kucaklayanların çoğu gönüllü. Yani <clears throat> sadece belediye işçileriyle, belediye çalışanlarıyla yapmıyoruz.
Hı hı.
Hayat, şunu kısaca ifade edeyim. Hiç kimsenin hiçbir sorununa mesafeli değiliz, ilgisiz değiliz. Asla siyasi akım, parti ayrımı, bana oy verdiydi, vermediydi gibi bir ayrım içinde değiliz. Baştan beri yapmıyorum, özellikle yapmıyordum. Siyasetin bu noktadan biraz uzaklaşması gerekiyordu. Özellikle yerel yönetimlerin komşuluk hukukunu güçlendirmesi gerekiyordu. Çünkü buradan kent kültürü doğacağı, kent demokrasisinin oluşacağı ve kent demokrasisi oluşmadan ülkede demokrasinin yaşam bir biçimine dönüşmeyeceği gibi benim bir inancım var. O nedenle kendi yönettiğim kentte olabildiğince şeffaf, olabildiğince denetlenebilir ve olabildiğince demokratik bir model, çok sesli bir model kurmaya, kurgulamaya çalışıyordum. Bu süreçte ona zaman ayırdı, mekan ayırdı, mekan yarattı ve isteklerimizi ve
Evet. Yani Sayın Deveci, şimdi anlattığınızdan da ben şunu anladım. Şimdi ihtiyacı olan vatandaşlara ulaşabilmek için de en küçük birime kadar da böyle bir kadrolaşma, bir iletişim hali söz konusu anladığımız kadarıyla Atakum'da.
Evet, evet. Sadece Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne bırakmadık işi.
Hı hı.
Kent Konseyi'nin tüm birimleri, gönüllüler, gönüllü dernekler hepsi belediyenin birimi gibi çalışıyorlar. Kadın derneklerinin hepsi şu anda belediyenin gönüllüsü gibi çalışıyorlar. Kendi topladıkları yardımları belediyeyle işbirliği içinde ihtiyaç sahiplerine iletiyorlar. Müthiş bir dayanışma, müthiş bir kucaklaşma oldu. Buradan ben demokrasi, buradan ben yönetişim modeli çıkarmaya çalışıyorum. Şu anda uyguluyoruz ve önümüzdeki günlerde de tüm Türkiye görecek ki Bir kentte olabiliyor. Zaten Batı ülkelerinde belediyelerin en büyükleri 300-350 bin nüfuslu. Çok böyle milyon nüfuslu belediyeler yok. Niye? Herkes birbirinin sorunuyla ilgilenebilsin, herkes birbirini tanıyabilsin, belediye başkanı, belediye yönetimi kenti bilebilsin, kentin sorunlarını takip edebilsin diye. Bizim de kentimiz fiili nüfusumuz yaklaşık 300 bin seviyesinde. Yazın biraz daha artıyor ama şu günlerde 300 bin seviyesinde. O nedenle tüm hemşehrilerimi tanıyor, tüm hemşehrilerimin sorunlarını biliyorum. Belediyeyi de kurumsal kimliğiyle bu şeye ulaştırdık. Bizim ilk baştan bu pandemi çıkmadan özellikle istihdam noktasında bir öne çektiğimiz bir konu daha vardı, o da tarım.
Hı hı.
Yani toprak bizim toprağımız en ucuz üretim aracı olarak değerlendiriyorduk. Toprağa dönmenin ihtiyaç olduğunu ve toprağı işlemenin ve üretmenin gerektiğine anlatıyordum ben. Hem seçim döneminde anlatıyordum, hem 2019'un ikinci çeyreğinden itibaren buna ilişkin belediye oluşturduk. Mesela belediyede bir kırsal hizmetler müdürlüğü oluşturdum, kurdum.
Hı hı.
O müdürlükte veterinerler, ziraat mühendisleri, ziraat teknisyenleri, veteriner teknisyenleri istihdam ettik. Hepsi köy köy dolaşıyorlar. Tarımı anlatıyorlar. Tarımda tekniği anlatıyorlar. Tarımda verimliliği anlatıyorlar idi. Hem onlara atatlık tohum, yerli tohumlarımızı üretiyoruz. Ata Tohum Bankası kurduk. Tohum Takas Bankası oluşturduk. Oradan kendi bahçelerimizde ekerek çoğaltıyoruz. Ürettiklerimizi köylülere dağıtıyoruz. Onlar ekiyorlar.
Hı hı.
Yani karakılçık buğdayından tutun, bizim yerel tohumlarımızın yaklaşık 400 küsür çeşit tohuma ulaştık şu anda görüntüde olan bankamızda. Elinde fazla olanlar da bizde fazla olanları takas ediyoruz, değiştiriyoruz, çoğaltıyoruz.
Evet.
Hem bu konuda bir farkındalık yaratıyoruz, eğitim yapıyoruz. Toplumun bu konudaki değerlerini açığa çıkarıyoruz.
Aslında bu dönemde en zor zamanları da çiftçiler de bir yanda en zor zamanı geçiren kesim oldu.
Yani
Yani ellerindeki ürünleri satamadılar, o ürünler tarlalarda kaldı ya da depolarda çürüdü. Onlar için de aslında bir nefes olmuş oldu sanırım sizin yaptığınızda.
çok iyi oldu, kooperatif kurduk. Hemen bu Kırsal Kalkınma Müdürlüğü ile eşdeğer olarak bir kadın emeği ve kadın girişimci üretim kooperatifi kurduk. Hem özellikle kırsal alandaki kadınlarımızı, dezavantajlı grupları, onların ürünlerini alıp pazara ulaştırmaya çalışıyoruz. Değerince ulaştırmaya çalışıyoruz. O bölgede marka ürünler oluşturmaya çalışıyoruz. Mesela bizim bu bölgemizde Nebiyan fasulyesi var, Erikli fasulyesi var. Bunlar bu bölgede bilinirler. Türkiye'nin önemli bir kesiminde markalaşmıştır. Bunu burada tekniğine uygun olarak üretip Türkiye'nin başka yerlerine ulaştırmaya çalışıyoruz kooperatifimiz marifetiyle. Bir de başka bir şey daha oldu köylerde. Sanayi bölgelerinde, sanayi şehirlerinde çalışıp bir düzen kurmuş olanlar işsiz kaldılar bir günde.
Hı hı.
Kira ödüyorlar, kiralar çocuklara okuyor, bir takım masrafları var. İşsiz de kalınca işsizlik maaşıyla bunu karşılayamadılar. Köylerine baba evlerine döndüler. Baba evlerine döndüler, evleri var, kira ödemiyorlar. Belki 3-5 dönüm tarlaları da var ama onu işleyecek aletleri, edevatları yok, bilgi birikimleri yok. Çocukları tarla görmemiş, saban görmemiş, traktör görmemiş. Biz bunlara el attık. Bunları tarlayla buluşturduk, bunları üretimle buluşturduk, alıştırıyoruz çocuklarını, eşlerini. Yani tarlada, ağılda hayvan bakmayı öğretiyoruz. Yani ben şunu söylüyorum, babam da <clears throat> kulakları çınlasın, babamı da örnek göstererek. Niye babama örnek gösteriyorum? Babam 87-88 yaşında, son 2 yıldır Samsun'da bizim yanımızda. Ondan önce köyde, bizim de köyde hayvanlarımız var. Sabah namazından sonra kalkıyor, akşam namazına kadar köyde hayvanların peşinde koşuyor.
Hı hı.
Akşam geliyor, yemeğini yiyor ve yatıyor. Dizim ağrıyor demiyor, belim ağrıyor demiyor. 2 yıldır burada her tarafı ağrıyor. Her gittiğimde bir yığın ağrısı sayıyor. Ben de gidiyordum köylere, hemen açıyorum ağıldaki damlarına giriyorum, hayvanlarına bakıyorum. Altı temiz değilse hemen atıyorum fırçamı, niye temizlemediniz diye. Diyordum ki bu hayvanlar sizin doktorunuz. Doktorlar da anlıyordu ama olsun öyle. En azından damda hayvanı olan evin sahibi, kadını ya da erkeği sabah namazından sonra yatmaz. İner, yemini verir, sütünü verir, altını temizler, sırtını temizler.
Bir hareket oluyor onlar için de aslında.
Bir hareket olur, ağrısı varsa aklına gelmez, daha sonra zaten ağrısı kalmaz, bir spor olur. Bu nedenle doktor diyordum, tuttu. Şimdi bu, ben köylere gittiğimde bizim doktor geldi diyorlar. Şey de yapıyoruz. Mesela çok önemli projelerimizden bir tanesi bir sivil toplum örgütüyle, Karadeniz Rotary kulüpleriyle bir işbirliği yaptık.
Hı hı.
Bizim bu bölgenin Jersey düvesi var, yerel ırk. Onu da nereden aklıma geldi? Seçim döneminde bizim Erikli diye bir mahallemiz var, kırsal mahalle. Orada dediler ki burada iki tür kaza oluyor.
Hı hı.
Biri traktör kazası, arazi eğimli meyilli. Biri traktör kazası, biri inek kazası. Traktör kazasını anlayabiliyorum. İnek kazası ne demek? Orada 1200-1300 kiloluk işte ithal edilmiş inekler var. Ağılda besleniyor. Es kaza sulamak için filan dışarı çıkardıklarında engebeli arazide hayvan o tip arazilerde yürümeye alışkın değil. Ayağı sürçüyor, yuvarlanıyor, kolunu bacağını kırıp geliyor. Bizim yerli ırkımız, o Jersey ırkı, o coğrafyanın, o bölgenin ırkı böyle kendisi ormanlarda, engebeli ormanlarda kendisi geziyor, otluyor. Yani o bölgenin şeyi ve sütü çok değerli, ana sütüne yakın.
Hı hı.
Onu anlattım seçim döneminde. Şimdi de Rotary Karadeniz Rotary Kulübü ile bir işbirliği yaptık. Tüm giderleri onlardan olmak kaydıyla onlar 25 çift düve aldılar. Biz onları doğuma kadar birlikte şey yapıyoruz. Her tesisini oluşturduk. Bu şeyden sonra, pandemiden sonra herhalde Haziran'ın 1'inden itibaren alacağız. Bir o kadar da biz alacağız.
Köyde, kırsal alandaki kadınları eşi ölmüş, şehit olmuş, çocuğu engelli, kendisi gelir durumu düşük, öncelikle onlara veriyoruz. Onlar işte bir süre bakıyorlar, işte sütünü sağıyorlar, yağ yapıyorlar, peynir yapıyorlar. Biz onu pazara ulaştırıyoruz. İkinci doğumda dişi hayvanını biz alıyoruz, dişi buzağısını biz alıyoruz, komşusuna veriyoruz. Zincirin halkaları gibi köylerde o Jersey düve tipi yani modeli gelişecek.
Hı hı. Evet.
Tohumlarını biz olabildiğince veriyoruz. Alım garantili ekim yaptırıyoruz. Alıyoruz, kooperatifler marifetiyle pazara ulaştırıyoruz. Teşvik ediyoruz. Ziraat odalarına gidiyorum, anlatıyorum. Ticaret odasına gidiyorum, anlatıyorum. Üniversiteye gidiyorum, anlatıyorum. Toprak özgürlük demektir. Tohum bağımsızlık demektir. Kendi tohumumuzda, kendi toprağımızı, kendi çiftçimizde ekemiyorsak, ekip biçemiyorsak, kendimize yeter hale getiremiyorsak bizim ülkemizin bir eksikliği var demektir. Birine bağımlı kalacağız demektir. Türkiye'yi buradan çıkarmamız gerekiyor. Atatürk'ün Cumhuriyeti'ne bu yakışmıyor diyorum.
Evet.
Herkesi tahrik ediyorum. Bir araya getirmeye çalışıyorum. Ve önümüzdeki günlerde sanıyorum kendine yeten, hiçbir metrekaresi boş kalmayan, tümüyle ekilebilen topraklar oluşturacağız.
Hı hı.
Bir şey daha söyleyeyim. Sadece Atakum değil, Samsun'da 8 sulama barajı var.
Lütfen. Hı hı.
Samsun'da Alaçam ilçesi bir yönünde, öbür tarafta Terme ilçesi arasında sulanmayan bir karış toprak yok. Bafra ve Çarşamba ovaları Samsun'un sınırları içinde. İki büyük ırmağın, Yeşilırmak ve Karadeniz Kızılırmak'ın orta arasında Samsun. Samsun'da tarımı bilimsel ve akademik olarak yapabilirsek, alım garantili tarım planlayabilirsek hem Türkiye'ye yeter Samsun hem de Karadeniz'e sınırı olan ülkelerin gıda ihtiyacını karşılar.
Evet.
Buna ilişkin hazırlıklar yaratıyoruz. Buna ilişkin farkındalıklar oluşturmaya çalışıyoruz. Neredeyse tüm kurumları ayağa kaldırdık. Tarım İl Müdürlüğü aynen bizden gördü. Bakanlığın, hükümetin de buna ilişkin artık duyarlılıklar arttı. Burada üniversite var, Ziraat Fakültesi var, Veteriner Fakültesi var. Onlar kendi gündemlerine bunu aldılar. Ziraat odaları, işte ticaret odaları kendi kalkınma modellerini ya da kent ekonomisini tarıma, yeniden tarımı devreye sokarak kenti nasıl kalkındırabilirizin çalışmalarını yapıyorlar. Yarın öbür gün açıktan bir araya gelebileceğimiz bir ortamda buna ilişkin bir sempozyum yapacağız. Tarımla ilgili özellikle yerel kalkınma modeli olarak Karadeniz'de, Samsun'da tarımı öne çıkaracağız.
Evet.
Tabii Samsun ve Atakum olunca turizm de akla geliyor.
Hemen o konuya geçecektim Sayın Deveci.
Biz
Şimdi turizmde Samsun Atakum olarak turizminde gözdesi aslında diyebiliriz. Çünkü turizminde gelişmesi gereken bir belediye anlayışıyla aslında devam edilmesi gerekiyor.
evet.
Neler yapıyorsunuz turizm? Şimdi önümüzde sezon da açılacak. Yeni bir çalışma var mı? Öncesinde nasıl çalışmalar yaptınız?
Biz 2019'un ikinci çeyreğinden itibaren demin de ifade ettiğim gibi sanat, kültür, turizm üçlemesi, bu deyim de bana ait.
Evet.
Bunlar ikisini birlikte götürebilirsek, yani bir kentin turizm kenti olduğunu toplumun değil, diğer